Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kars Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu Ramazan Mektebi programında huzurlarınızdayız, ekranlarınızdayız, hanelerinizdeyiz. Bugün İl Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanlarından Mahmut Çağin hocamızı konuk ettik. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Allah razı olsun Sayın Müdürüm. Sizlerin de biz bizi takip eden kıymetli takipçilerimiz de Ramazan-ı Şerif'i mübarek olsun.
Allah razı olsun. Değerli seyircilerimiz, bugün hocamızla dua konusunu işleyeceğiz. İbadetin özü olan dua konusuna vurgu yapacağız. Ee, hocam dua tabii önemli bir kavram. Ee, yedi gün yirmi dört saat belki geçerliliğini devam ettiren şey, e, bir argüman. Bir dua kavramına şöyle bir giriş yapalım. Yani tanımla başlayıp sonrasında ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde e, duanın karşılığı nedir? Böyle bir giriş yapmış olalım hocam, buyurun.
Kıymetli hocam ve değerli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı ve bereketli olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli hocam, dua kelime olarak seslenmek, çağırmak, talep etmek, nidada bulunmak anlamlarına gelir. Kavram olarak biz baktığımız sıra Allah'ın karşısında kulun acizliğini, acziyetini farkında olması. Ya Rabbi, ben senin aciz bir kulunum. Aşağıdan yukarıya, küçükten büyüğe bir sıralama olarak sevgi ve saygı ile onun lütuf ve nimetini talep etmek, yardımını hem dünyada hem de ahirette e, Cenab-ı Hakk'ın ihsan etmesi için kişinin duada bulunması kavram olarak bunu gerektiriyor. Ayetlerde baktığımız sıra kıymetli hocam, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Furkan Suresinin yetmiş yedinci ayet kelimesinde Estağfirullah, Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum.
De ki ey Habibim Aleyhisselatü Vesselam, eğer duanız, parantez içi imanınız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Ayet-i kerime. Yine ayet-i kerimelerden Mü'min suresinin altmışıncı ayet-i kerimesinde ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum, Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurdu: bana dua edin, duanızı kabul edeyim diye ayet-i kerimede buyuruyor. Hadis-i şeriflerde kıymetli hocam, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam "Ed-dua'u huvel ibade." Yani namaz nasıl bir ibadetse, şu an içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif tutmuş olduğumuz oruç bir ibadetse, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam duayı da bir ibadet olarak belirtiyor. Ve ed-dua'u muhul ibade. Dua ibadetin özü, ibadetin kaynağı şeklinde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine başka hadis-i şerifinde dua ile ilgili ed-dua'u miftahur rahme. Dua rahmet kapılarını açan bir miftah, bir anahtardır. Ve yine hadis-i şeriflerde kıymetli hocam, leyse şeyün ekreme alallahi teala mined dua. Allah'ın indinde, Allah'ın katında duadan daha değerli, daha kıymetli hiçbir şey yoktur. Onun için bizler de e, kıymetli hocam ve değerli takipçilerimiz, e, müminin silahı olan duaya sımsıkı sarılmamız, yedi yirmi dört yatarken, uzanırken, ayaktayken, ibadet esnasında Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya duada bulunmamız gerekiyor. Kıymetli hocam, tabi duadan bahsediyoruz. Ee, yine hadis-i şeriften devam edelim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Men la yed'ullâhe yagzab aleyh. Nasıl ki ibadetleri terk etmekte bir ceza müebbede gerekiyorsa, bir ceza gerekliliği varsa, dua da bir ibadet olması açısından hadis-i şerifte kim ki Allah'a dua etmez ise Allah ona gazap eder. Yani kişinin duaya iltimas etmesi, duayla bir bütün, bir birliktelik oluşturması gerekiyor. E, duayı kıymetli hocam, hani biz e, fiili ve kavli dua olarak iki kısma ayırmamız mümkün. Mesela fiili dua baktığımız sıra bir çiftçiyi düşünelim. Fiili olarak tarlasını ne yapacak? İlk önce sürecek. Daha sonra şartlar ve zamanlar uygun oldu mu tohumunu sepecek. Tekrardan yeni bir sürüm gerekecek ve ne yapıyor? Bir fiili olarak Cenab-ı Hakk'a daha sonra tevekkülünü yapıyor. Ya Rabbi, ben elimden gelen fiili duamı yaptım.
Bir de kavli dua. Söz ile yapmış olduğumuz dualarımız var. Ya Rabbi işte beni affet, ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı affet, anne babamı affet şeklinde yapmış olduğumuz kavli dualarımız da vardır. Ee, mesela aynı şekilde bir sınavda başarılı olmak isteyen bir evladımız ne yapar? Fiili duasını yerine getirir. Gerekli çalışmalarını yapar, tekrarlarını yapar, tekrar tekrar gözden geçirir. Bunu yapar ve daha sonra Allah'a ve sevmiş olduğu kişilerden, dostlardan sözlü bir dua talep eder. Onun için bizler ilk önce ne yapacağız kıymetli hocam? Fiili duamız olacak. Bizden bir gayret olacak. Böyle e, yatarak, uzanarak Ya Rabbi beni affet, beni mağfiret et ama affetme, mağfiret etmeye götüren yollardan geçmiyorsan, biraz alın teri akıtmıyorsan, o sözlü duanın da bir kıymeti harbiyesi kalmıyor. Onun için bizler ilk önce ne yapacağız kıymetli hocam? Biraz e, ter dökeceğiz, gayret edeceğiz.
Zaten öyle olmadan çok fazla samimiyet de olmuyor. Yani çünkü bir gayret yok, bir çaba yok.
Değil mi Sayın Hocam?
Efendim elimi açtım, Allah'tan istedim. Burada bir samimiyet yok. Yani istediğinde samimi bile değil, manası çıkıyor.
Manası evet. Allah razı olsun Sayın Hocam. Biz bunu şeyden de görebiliyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin dualarında şahit olabiliyoruz. Mesela e, tövbe ile ilgili Hazreti Adem'in dua, duası Araf ve Bakara suresi, surelerinde geçiyor. Hani Hazreti Havva ile cennetten kovuldukları sıra ne yaptılar? Duaya iltimas ettiler. Kâla Rabbena zalemna enfusena. İkisi beraber dedi ki ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Sen bizi bağışlamazsan, bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan, nefsimize zulmedenlerden olacağız. Tövbe ile ilgili mesela Kur'an-ı Kerim'de dualar. Ee, salihlerden olmak için yine Kur'an-ı Kerim'de salih evlat talebinde bulunan Hazreti İbrahim'in duası, Hazreti Zekeriya'nın duası, imanlı nesiller için e, yine Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in duası, bütün müminler için İslam e, düşmanlarına karşı yapılan dualara baktığımız sıra ana baba dua, hastalıklar için sıkıntı, bela, musibetlerde baktığımız sıra Hazreti Eyyub'un duası, Hazreti Yunus'un duası, Hazreti Yakup'un duası, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın duası, Hazreti Musa'nın duası, bunlar bize birer örnektir. Biz de peygamberlerin dualarıyla ne yapacağız kıymetli hocam? Cenab-ı Hak'tan istek ve arzularımızı isteyeceğiz.
Şimdi tam bu noktada hocam e, yine dilerseniz yine vereceğiniz ayet hadis örnekleriyle de devam edelim ama buna şöyle bir ilave de yapayım. E, şunu sorayım daha doğrusu. Şimdi duanın, evet peygamber örneklerini verdik. E, fiili ve kavli dua örneklerini de verdik ama e, bir de bunun insan e, nezdinde bir psikolojik boyutu da var. Yani dua yaparak insanın rahatlaması, işte o beklenti içerisine girmesi, bu da bir psikolojik manada duanın insana etkisi. Buna devamla da, yani hem psikolojik etki anlamında ki soruyu sorayım, devamında da şunu sormuş olayım. Bu duanın belli zamanları var mıdır? Yani illa ki şu zamanda yapılan dua kabul olur, illa şu zamanda yapmalıyız gibi ya da şu zaman kesinlikle kabuldür gibi özel bir zaman dilimleri var mıdır hocam?
Tabii kıymetli hocam, e, duanın kişide psikolojik açıdan e, bir rahatlık, bir huzur doğurur mu? Şimdi ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Estağfirullah فَدْعُ muhlisîne lehu'd-din. Öyleyse dini yalnızca ona has kılarak, yani Allah'a has kılarak kulluk edin, duada bulunun. Yine hadis-i şerifte Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dua ettiğiniz zaman, dua ettiğiniz zaman duanızın kabul olunacağına kanaat getirerek, inanarak, içtenlikle bu şekilde dua edin. Psikolojik bakımdan kişi ne olacak? Hazır olacak. Ya Rabbi ben işte içtenlikle, gönülden sana yalvarıyorum. Mesela bizlerden dua isteyen kardeşlerimiz bir gün sonra, iki gün sonra hocam bende psikolojik olarak bir rahatlanma, bir mutluluk, böyle bir özgüven insanın üzerinde muhakkak ki duanın psikolojik
Belki yani o talebim yerine gelmemiş olsa bile bir rahatlama var içimde, değil mi?
bile değil mi?
Gönülde bir genişleme, bir kalpte bir inşirah var.
Duanın işte inşirah meydana geliyor ve insana böyle bir mutluluk katıyor. Onun için öd'ullah ve entum muqinune bil icabe. Kabul olunacağına inanarak Allah'a öyle isteyin. Ve alemu ennallâhe la yestecibu du'a min kalbin gafil. Allah gaflet ile, böyle gevşeklik ile yapılan duaları ne yapmaz? Kabul etmez. Onun için de kıymetli hocam ve değerli takipçilerimiz, dua ilahi bir emirdir. Dua aynı şekilde bir ibadettir. Dua yeri geldi tövbedir. Dua bir istiğfardır. Allah'ın yüceliğini tanımak ve dua nedir kıymetli hocam? Kalbimizin miracıdır. Psikolojik açıdan da bizi rahatlatan bir manevi ilaçtır. Kıymetli hocam, ikinci sorunuzdan başlayacak olursak, duanın kabul olunacağı vakitleri yine bizler Hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimelerinin tefsirlerinde baktığımız sıra e, muhakkak ki bizler tabi Allah'ın rahmetinden hiçbir zaman ümidimizi kesmeyiz. Yani kullar olarak işte hocam ben bu kadar süredir dua ediyorum, bu kadar zamandır dua ediyorum, duam kabul olunmadı, ben de artık pes ettim, dua ibadetini, dua etmeyi bıraktım gibi durumlar düşmeleri öncelikle belirtelim ki yanlış bir tutumdur. Çünkü ayet-i kerimede ey kendilerine kötülük edip aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Ümidinizi kesmeyin. Dua aynı zamanda kapıda beklemektir. Çalmaktır. Çalacağız. O kapının sahibi elbet bir gün ne yapacak? O kapıyı bize açacaktır. Yeter ki biz pes edip yarı yolda dönmeyelim. Yoksa kaybedenlerden olacağız. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed, la yazalu yustecabu li abdin ma lem yeda' bil ism ev kati'ati rahmin. Kul günah talep etmedikçe ve sıla-i rahim bağının kopmasını istemedikçe, böyle bir de acele davranmadıkça duası isticabet bulunur. Dua ederken de
Yani akşamdan sabaha da duam hemen kabul olsun beklentisine de girmemek gerek.
evet aceleci davranmamak, o duanın masiyet içermemesi de önemli.
Evet.
Ya Rabbi işte bana bu kadar mal mülk nasip eyle, ben bununla böbürleneyim, bununla akrabalarımın üstüne bir üstünlük göstereyim şeklindeki dualar olmaması gerekiyor. Yani masiyet, günah içermemesi gerekiyor. Kıymetli hocam, e, duaların zamanlarına, kabul zamanlarına gelecek olursak, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hani hadis-i şerifler ışığında seher vakitleri, cuma günleri, bir de özellikle arefe günleri yapılan dualar makbul dualardandır. Seher vakitleri, mübarek Ramazan ayındayız. Sahur için kalkıyoruz. Seher vakti dediğimiz vakitte kalkıyoruz. Bizlerin işte dualarımızı, tövbe istiğfarlarımızı daha çok yoğunlaştıracağımız zaman da bu zaman dilimi olması lazım. Müminin hani örneğimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Gecenin üçte ikilik zamanını ibadet itaatle, üçte birlik zamanını uykuyla. Hazreti Ayşe validemiz diyor ya, Ya Resulallah, geçmiş ve gelecek bütün günahların bağışlanmış olduğu halde bu ibadet, itaati niye? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Efela ekun abden şekura. Ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım.
Onun için bizler de Hazreti Peygamber'in ümmeti olaraktan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini tabi olaraktan Peygamberimizin yolunun yolcularıyız. Seher vakitlerini bilhassa dua vakitleridir, tövbe istiğfar vakitleridir. Cuma günlerimiz, Cuma günlerimiz saati belli değil. Hikmet de müminin, kulun Cuma'nın tamamında ne yapması? Gün, gününü bu şekilde ibadetle, itaatle, zikirle, duayla, istiğfarla geçirmesi. Arefe günleri de yine kıymetli hocam, duanın kabul olunduğu vakitlerdendir. Şimdi kıymetli hocam, tabi dua dedik. Bir de dualar hani red olursa kişi biraz ne yapacak? Kend,
Yani işte ben dua ediyorum, duam kabul olmuyor, red oluyor. Acaba red mi oluyor ya da <clears throat> buna nasıl bir cevap vereceğiz hocam?
ee, burada da
Tam oradan öyle yola devam edelim.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ya, özet olarak belirtmek istiyorum kıymetli hocam. Kişinin boğazından geçen lokma önemli. Yemiş olduğu lokma helal mi haram mı? Buna dikkat etmesi gerekiyor. Kişi hani e, Ya Rabbi Ya Rabbi diye dua eder ama met'amuhu haram, yediği haram, meşrebuhu haram, içtiği haram, melbesuhu haram, giydiği haram. Peki Cenab-ı Hak bu ağızdan çıkan duayı nasıl kabul edecek? Dua bir ibadet, ibadetler de temiz bir şekilde
Ya da o duayı yapan nasıl kabul olacağını bekleyecek yani bu şekliyle.
bekleyecek. Evet. Bir ibadet olması hasebiyle de ibadetler temiz şekilde yerine getirilir. Dua da ibadet olduğu için ilk önce boğazımızdan geçen yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz şeyler ne olacak kıymetli hocam? Helal olacak. Helal lokma olacak. Duam kabul olmuyor diyorsa kişi, acaba Cenab-ı Hak Celle Celaluhu öfkelendirmiş mi? Yoksa Cenab-ı Hakk'ın rızasından uzaklaşmış mı? Kul biraz kendini sorgulayacak. Ben ne kadar, hangi istikametteyim, hangi yoldayım? Ve Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'in hükümleriyle amel ediyor muyuz? Daha sonra diyoruz ki dualarımız kabul olunmuyor. Allah'ın kullarıyız diyoruz. Kul demek abd, köle. Köle efendisinin söylemiş oldukları her şeyi harfiyen yerine getirir. Allah'ın kullarıyız diyoruz ama efendiler gibi yaşıyoruz.
Duamız kabul olmuyorsa bir kendimizi yoklayacağız. Bizler Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz diyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmet, ümmeti olmamız hasebiyle sünnetini ne kadar yerine getirebiliyoruz? Sünnetini ne kadar ihya edebiliyoruz? Bilhassa hani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam men temesseke bi sünneti inde fesadül ümmeti felehu ecru mi'etu şehidin. Ümmetin ifsada gittiği anda kim ki bir sünnetimi ihya ederse ona yüz şehit sevabı ecri vardır. Bizler işte onun için kıymetli hocam, dünya fanidir diyoruz ama fani olan bir dünyaya bir bütünle gönülden bağlanıyoruz.
Hiç ölmeyecekmiş gibi, o faniye ulaş, kavuşmayacakmış gibi bağlanıyoruz.
Bağlanıyoruz.
Evet.
Ahiret dünyadan hayırlıdır diyoruz ama ahiretimizi kazanmak için kılımızı bile kıpırdamıyoruz. Daha sonra dualarımız niye kabul olunmuyor diyoruz. Biraz da öz eleştiri olarak kendimize bir çeki düzen vermemiz gerekiyor. Bir de kıymetli hocam, duaların, e, kimlerin duaları reddedilmez? Ona da böyle bir kısaca değinmek istiyorum. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve inne likulli müslimin daveten yud'u biha feyustecabu leha. Muhakkak ki her Müslümanın kabul olunan bir duası vardır. Yeter ki dua ibadetinden ayrılmasın. Bir de İnna Allah hayyun kerimun yestahyi iza rafa'a racul ileyhi yedey en yerudduhuma sifren. Bir kul Allah'a dua edeceği vakit ellerini kaldırdığı sıra Allah Celle Celaluhu onun elini geri boş çevirmekten haya eder. Yani yeter ki kul ellerini kaldırsın, samimi bir şekilde dua etsin, Allah duasını kabul eder. Yine hadis-i şerifte kıymetli hocam, selasu davatun müstecabatun. Üç dua vardır ki bunlar reddedilmez. Kabul olunan dualardır. La şekke fi icabetinin. Kabul olmalarında şek şüphe yoktur. Davetül mezlum, zulme uğrayanın duası ve davetül misafir, misafirin duası ve davetül valid ala veledi, anne babanın evladına duası. Onun için kıymetli hocam biz de diyoruz ki dualarda bulunmak önemli. Bir sevdiğimizin, bir mazlumun, bir misafirin, bilhassa baş tacı olan anne babalarımızın duasında bulunalım.
Tam tersine beddua, kötü duada bulunmayalım. Nauzubillah, yoksa hem ahiret, hem dünyamız hem ebedi yurdumuz olan ahiretimiz perişan olur. Yine dua ile ilgili kıymetli hocam, İnne esra'a dua icabeten davetel gaibi li gaibi. Reddedilmeyen dualardandır. Müminin, mümin kardeşinin gıyabında yapmış olduğu dua da kabuldür. Ve başka hadis-i şeriften de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanında bir melek hazır bulunur. Ve leke misl. Aynısı senin olsun diye der o melek. Onun için bizler de kıymetli hocam ve değerli takipçilerimiz bir mümin kardeşimizin duasında bulunalım inşallah. Mesela Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dua istemesi örneği var. Değil mi? İbn-i Hattab radıyallahu teala anh şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan umre yapmak için diyor ben izin istedim Hazreti Ömer. Bana izin verdi ve şunu ekledi. Ya Ömer, bizi de duanda unutma sevgili kardeşim diye Hazreti Ömer'den duada bulunuyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer diyor ki yani bu söze karşılık bana dünyayı verseler ben bu kadar sevinmez, bu kadar mutlu olmazdım. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bir kardeşinin duasında bulunmayı talep ediyor. Davetül mer'il müslimi li ahi bi zahiril gaybi müstecabun. Bir Müslümanın yanında bulunmayan din kardeşine yapacağı dua da makbuldür. Bir kimse din kardeşine hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli melek de duan kabul olunsun, aynı şeyler Cenab-ı Hak sana nasip etsin diye dua eder kıymetli hocam.
Tam burada isterseniz hocam vaktimiz de doluyor. Bitiriyoruz programı. Ee, şu an yanımızda olmayan ama karşımızda ekranlarımızda olan seyircilerimize, bütün Müslüman alemine bir dua yaparak kapatalım isterseniz hocam. Birkaç kelimeyle. Buyurun hocam, birkaç cümleyle.
Evet Sayın Hocam. Amin. İlahi ya Rabbi, bu mübarek Ramazan ayında ellerimizi sana açtık. Dualarımızı, isteklerimizi, ihtiyaçlarımızı sana yöneltiyoruz. Sen bizleri dergah izzetinden eli boş geri çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu mübarek ayda zulüm altında olan kardeşlerimize sen nusretinle yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen zalimleri Kahhar isminle kahru perişan eyle. İlahi ya Rabbi, dualarımızı, ibadetlerimizi, itaatlerimizi dergah izzetine kabul ve karin eyle. Bizleri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında bizlere toplanmayı nasip-i müyesser eyle.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kıymetli izleyenlerimiz, bu duayla birlikte programımızı kapatıyoruz. Bir başka programda başka bir değerli konuğumuzla yeniden ekranlarınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.